Merhaba arkadaşlar, bugün çilek reçeli yapacağım. O yüzden de çilek tarlasına gidiyorum ve sizlerle birlikte çilek toplayacağım. Orası harika bir yer. Biraz etrafı da görmenizi istediğim için videoyu dışarıda çekiyorum. Buralarda hep üzüm bağları. Şarap yapıyorlar bunlarla. Komple bu tepe gördüğünüz gibi üzüm bağlarıyla dolu. Burada da sanırım vişne ekili serada. Tarlaya doğru gidiyoruz. Her yer ağaçlık. Annem buraya gelince çok sevmişti. Yeşilliği görünce. Oo, ne kadar insan var, topluyor. Çileklerin kokusu gelmeye başladı. İlk önce kabımızı tartıyorlar. Ondan sonra gidip topluyoruz. Kadın bize yer verecek. Böyle kafamıza göre bir yerden toplayamayız.
Werden wir. Guck jetzt.
Biz de buradan toplamaya başladık.
Jetzt musst du so dich ein bisschen bücken, ne?
Bu çubuğu koyuyor. Sonra bitirdiğimiz yerde tekrardan çubuğu aynı yere koymamız lazım.
Bücken und guck jetzt, die gute Erdbeere.
Oruç olup da yiyememek çok kötü. <laughs> İnsanın canı istiyor. Hep küçüklerini seçiyorum. Çünkü reçel için çok önemli. Büyük çilek de güzel olmaz. Eğer siz de satın alıyorsanız küçüklerini seçip de alın. Oruç olmasam bir tane ağzıma bir tane kaba koyardım. Oğlum sen ye, sen ye anne. Şu üçü beş. Bu ilk baştaki. Topladık, şimdi de parasını ödeyeceğiz.
So, und was ging jetzt an Gewicht ab? Das waren
Markete kavanoz almaya geldik. Bakın markette yarım kilosu 5 euro. Biz bir kilosunu 3 euroya aldık ve kendimiz topladık. Taptaze. Kavanoz alıyorum. 6 tanesi 4,99. Bu şekilde kapak da aldım. Evde kavanozlar vardı ama kapaklarını yeni kullanacağım.
Bunlar da Almanların marmelatları için şekerler, özel bunlar. Daha sonradan yine toplayıp 2 kilo yapacağım bundan. Topladığım çileklerin yapraklarını elimle çıkartıyorum. Büyükleri ayıracağım. Pastaya da öyle de yiyebilirsiniz. Ama bu büyükleri, bu kadar büyükleri kesinlikle kullanmayın. Küçük olması lazım. Bıçakla da kesmeyelim. Elimizde tutup çekelim. Zarar vermeyelim çileklere. Pişerken dağılmasın. Kaç kiloyla yapacaksanız ona göre yapraklarını çıkartır yıkarsınız. Biliyorsunuz çilekler yıkandığı zaman ve yaprakları çıkarılınca hemen çürümeye başlıyorlar. Ben size bugün tarifi 2 kilodan vereceğim. Daha fazla yapacağım ama kafanız karışmasın, zorlanmayın diye. Çünkü biliyorum ki birçok kişi 5 kilodan yapmayacak. Azdan yaparsınız. Zaten ilk defa yapanlar ilk önce 1 ya da 2 kilodan başlasın. Eliniz alışınca, öğrenince daha fazla kilo olarak daha fazla reçel yapabilirsiniz. Çileklerimizi ayıkladıktan sonra yıkayalım. Büyük bir tencere alın. Yaklaşık 1 kilosunu döktüm. Ben birebir ölçü koyuyorum. 1 kilo çileğe 1 kilo da şeker ekleyeceğim. Biraz çileğimizi içerisine koyduktan sonra üzerine şeker gezdirelim. Çileğin hepsini koyup en üstüne şeker koyunca kolay kolay erimiyor, sulanmıyor çilek. Böyle daha iyi. Biraz daha çilek dökelim. Tekrardan şekeri. Tam tamına 2 kilo çileğe 2 kilo şekeri döktüm. Biraz sallayalım. Tamamdır. İlk işlemimiz bitti. Tenceremizin kapağını kapatalım ve bir gece bekleyelim. Çilek suyunu salsın, şeker de erisin. Kendi suyuyla pişireceğim reçeli. Eğer sizin zamanınız yoksa üzerine 1-2 bardak su koyup direkt de pişirebilirsiniz ama ben her zaman için bir gece bekletiyorum ve reçelimi kendi suyuyla pişiriyorum. Daha lezzetli oluyor. Gece şekere yatırdığımız çileği sabah uyandığımız gibi kaynatmaya başlıyoruz. Ocağın altını açalım.
Bakın nasıl sulanmış. Çileğin kendi suyuyla pişireceğim. Bu da ona daha çok lezzet veriyor. Ocağımızı en yüksek ayara getirelim ve öyle kaynamasını bekleyelim. Dikkatlice karıştıracağım. Üstündeki şeker de erisin. Karıştırırken hep dikkat etmemiz lazım. Çileklerimiz ezilmesin. Birazdan kaynar, bayağı ısınmış ve köpüklenmeye başladı. Kaynamaya başladığı gibi köpük olacaktır. Bunu engellemek için de birazdan size bir püf noktası göstereceğim. Reçeli yapmaya başlarken bir tane küçük bir tabak ve tasımızı buzluğa koyalım. Daha sonradan kıvamını ayarlamak için gerekiyor. Reçelimiz kaynamaya başladı. Şöyle bir karıştıralım. Üzerinde köpükler oluşuyor. Ocağımızı da hemen orta dereceye getirelim. En yüksek ayarda pişirmiyoruz. Oluşacak köpükleri isterseniz bu şekilde çekin. Ya da benim gibi bir çay kaşığı tereyağı koyun. Kesinlikle köpüklenmeyecek. Reçelim pişince de parlak olacak tereyağı sayesinde. İstemiyorsanız koymaya, bu tamamen tercihe bağlı. Ben her zaman eklerim. Öyle tereyağı tadı da olmuyor, korkmayın. Zaten çok az koyuyoruz. Bu sayede hem köpüklenmeyecek hem de reçelimiz parlak olacak. Koymazsanız sürekli köpüğünü çekmek zorundasınız. Bundan sonra reçelimizi pişmeye bırakıyoruz orta ateşte. Ara ara da karıştıralım çilekleri ezmeden. Reçeli büyük tencerede yapma sebebimiz bu. İlk başta kaynayınca taşma riski var. Süreyi tuttum. Bakalım kaç dakikada pişecek benim reçelim. Kıvam alacak. Sizlere fikir olsun diye süreyi tutuyorum ama herkes de aynı sürede pişmez. Tencereden tencereye fark eder ya da siz 1 kilodan yaparsanız daha kısa sürer. 5 dakikada olsa. Bir 5 kilo çilekle yapacaksanız daha uzun sürer. O yüzden benim söylediğimi dikkate alın ama aynı sürede olacağını düşünmüyorum. Reçelim 40 dakikadır kaynıyordu.
Kontrol edelim artık kıvamını. Suyundan alıp biraz dökelim. Son damlalar ağır ağır akıyorsa olmaya başlamıştır. Buzluğa koyduğumuz tabak ve tas. Biraz suyundan alın ve ortaya damlatın. Tasın içerisine de biraz koyacağım. Soğuk oldukları için koyduğumuz reçel hemen soğuyup bize kıvamını gösterecek. Hızlıca akmadı. Yavaş yavaş akıyor. Bu da bize olduğunu gösteriyor. Ortasından parmağınızla yol yapın ve bekleyin. Hızlıca kapanıyorsa olmamıştır. Yavaş yavaş kapanıyorsa bilin ki olmuştur. Döktüğünüz yeri reçeli parmağınızı yine batırın. Böyle sünüyorsa, yapış yapışsa yine olmuştur. Her ayrıntıyı söylüyorum ki kıvamını siz de iyi ayarlayın. Tasa koydum, tamamen soğudu. Kıvamı bence güzel. Bundan daha fazla katı olsun istemiyorum. Kaynarken sulu gözükür ama soğuduğu zaman kıvamını gösterir. O yüzden de size gösterdiğim püf noktalarını deneyin ve öyle karar verin. Reçelin kıvamı tamamsa artık limon tuzunu koyabiliriz. Bunun yerine bir tatlı kaşığı limon suyu da ekleyebilirsiniz eğer evde yoksa. Ama evde varsa mutlaka limon tuzunu koymanızı tavsiye ederim. Büyüklerimiz her zaman daha dayanıklı olduğunu söylüyor limon tuzu koyunca. Çok fazla sakın koymayın. Çay kaşığının ucuyla aldım ve reçele dökelim. 5 dakika daha ocakta tutup reçelimizi kavanozlara doldurabiliriz. Ocağın altını tam açtım şimdi. Kaynar bir şekilde kavanozlara dolduracağım.
Vakumlayacağım ve bu sayede 2 sene bile kalsa reçellerim bozulmayacak. Eğer siz hemen yemek istiyorsanız bu şekilde bırakın. Reçeliniz ılıdıktan sonra kavanoza koyarsınız ve tamamen soğumasını bekleyin. Ondan sonra da kapağını kapatırsınız. Ilıkken kapağını kapatırsanız o zaman buhardan terleyecektir ve küflenir. Aman dikkat edin lütfen. Başlayalım doldurmaya. Ağzına kadar koyun. Boşluk bırakmayın kesinlikle. Evet. Bir bez alalım çünkü çok sıcak. Elimizi yakmayalım. Kapağını sıkıca kapatıp tutup ters çevirelim. 2 kilo çileğimden tam bu kadar reçel çıktı. Yarına kadar bu şekilde bekleteceğim ve kavanozu yarın tamamen soğuduğu zaman ters çevireceğim. Güneş görmeyen serin bir yerde muhafaza edelim. Size kıvamını göstermek için buzluğa koymuştum. Bana göre çok iyi. Ne sulu ne de katı. Siz de kendinize göre ayarlarsınız. Çileklerimde tane tane ezilme yok. Rengi de kırmızı. İnşallah faydalı olmuşumdur. Her sene ben çilek reçelimi böyle yaparım ve sizlere anlatıp gösterdim. Evlerinizde yapın, en doğal şekilde reçelinizi yiyin. Bugünlük benden bu kadar, tarifin sonuna geldim. Başka videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.